Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Lütfen kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız bütün videolarıma kolaylıkla ulaşabilirsiniz. Bugün sizlerle lüle saç, yani kıvırcık saç nasıl yapılır onu anlatacağım. Şöyle elimde güzel tatlı şirin bir bebek var. Bakın kafası yüzü bu şekilde bebeğimin. Bu bebeğe güzel kıvırcık sarı sarı saçlar yapacağız birlikte. Şimdi yapımına başlıyorum. Şöyle bebeğimi kenara alıyorum. Öncelikle ipimin ismini söyleyeyim. Ben Alize Cotton Gold'un ipini kullanıyorum. Şimdi başlayalım. Evet, öncelikle sihirli halkamızı yapıyoruz. Sihirli halka yapımını videolarımda bulabilirsiniz bilmeyenler için. Sihirli halkamın içerisine 6 tane sık iğne yaparak başlıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Evet, 6 tane sık iğnemi yaptıktan sonra artık sihirli halkamı kapatıyorum. İyice çekiyorum ipi, bu başlangıç ipimi. Tamamen kapandı. Evet, bu aşamadan sonra bütün ilmeklerimi bloğ şeklinde öreceğim. Şimdi başlıyorum. Her bir sık iğneye çift batacağız. Ama nasıl? Bloğ şeklinde. Yani normalde şu ikisine birden battığımız bu ilmeğin sadece dışa bakan yanağından şu şekilde ilmeğimizi alarak sık iğnemizi örüyoruz. Her bir ilmeğe iki kere batıyoruz. Bakın, normalde bunun tamamına batardık bu şekilde ama bunun tamamına değil, bloğ şeklinde örmek demek. Bu dışa bakan kısmına batarak örmek demek. Bu şekilde çift batarak bakın bloğ şeklinde örüyorum. Evet. Dış kısımlarından alarak örgümüzü tamamlayacağız. Sıra boyunca her bir ilmeğime iki kere batıyorum. Sıra sonunda 12 tane olacak. Evet, şu an sayalım. 2, 4, 6, 8, 10 ve 12. Evet, 12 tane olmuş. Bu aşamadan sonra arkadaşlar yine bloğ şeklinde örmeye devam edeceğim. Ama trabzan öreceğim. Yani başını alacağım. Bloğ şeklinde örüyorum. Bakın kenarından battım. Ve şu şekilde ikili trabzanımı yaptım.
Evet, bu şekilde ikili trabzanlarımı blue şeklinde her ilmeği çift batarak sırayı tamamlayacağım. Şu şekilde bakın. Bir tarafına yapıyorum. İkili trabzan yapıyorum ve her ilmeği çift örüyorum. Sıra boyunca bloğ şeklindeki örgüme çift batarak ikili trabzan yapıyorum ve sıra sonunda 24 tane ilmeğimiz olacak. Evet, her bir ilmeğe çift batıyoruz arkadaşlar. Bakın bloğ şeklinde örüyorum ve çift batıyorum. Evet, bu şekilde sıra sonuna kadar 24 ilmek olana kadar örüyorum. Evet, sıramı tamamladım. Şu an 24 tane ilmeğim var. Bloğ şeklinde örmüştüm ve her bir ilmeğe iki kere batmıştım. Şimdi bu üçüncü sıramı bitirdim. Dördüncü sıramda bir tek bir çift öreceğiz. Ama nasıl? Bloğ şeklinde örmeye devam ediyoruz. Bakın bloğ şekli demek bu ikinciyi arka kısmında batan tarafına batarak ikili trabzan yapıyorum. Bir tane tek örüyorum. Bir tane çift örüyorum arkadaşlar. Bu şekilde sıra sonuna kadar bir tek bir çift şeklinde örgümü bitireceğim. Bir sonraki ilmeğe geçtim. Bu tek ördüm. Bir sonrakini çift örüyorum. Çift örüyorum demek aynı ilmeğe iki kere batıyorum demek. Evet, bakın bloğ şeklinde örgüm. Sürekli bloğ şeklinde örmeye devam edeceğim. Tek ördüm. Şimdi çift örüyorum. Evet, bu şekilde çift battım. Bir tek bir çift. Bu şekilde sıra sonuna kadar örüp geliyorum. Evet, sıra sonuna geldim. Şu an 36 tane ilmeğim var. Bir tek bir çift örmüştük. Bloğ şeklinde örmüştük ve ikili trabzan şeklinde örmüştük. Şimdi devam ediyoruz. Bir sonraki sıramda iki tek bir çift öreceğiz. Bloğ şeklinde öreceğiz ve yine ikili trabzan şeklinde öreceğiz. Başlıyorum. Başını alıyorum. Bakın bloğ şeklinde örmek demek bu dışa bakan kısımdan dış tarafından batarak örmek demek. Ve ikili trabzan yaptım. Bir tane tek ördüm. Bir sonrakine geldim. Bunu da tek örüyorum. İkinci tekim. İki tane tek ördükten sonra bir tane çift batıyorum. Bakın. Çift batıyorum demek neydi? Aynı ilmeğe iki kere batmak demek. Şöyle bir ve iki. Evet, iki kere battım. İki tek, bir çift ördüm. Devam ediyorum.
Birinci tekim, bu ikinci tekim ve üçüncü ilmeğime de çift batıyorum. Evet, sıra sonuna kadar bu şekilde iki tek bir çift şeklinde sırayı tamamlıyorum. Evet, sıramı tamamladım. Şu an 48 tane ilmeğimiz var. Artık daha fazla örmeyeceğiz. Şimdi ben bunu bir tane sık iğne atlayarak bir tanesini atlayıp ikincisine şu şekilde ilmek kaydırma yaparak bunu böyle kapatıyorum. Tamamen bakın düzgün bir şekilde kapandı. İsterseniz siz her bir sırada ilmek kaydırma yaparak da bu işlemleri yapabilirsiniz. O şekilde de daha gayet düzgün duracaktır. Ben bu şekilde yaptım bu sefer. Şimdi artık uçlarındaki kıvırcık kısımlarını yapmaya geldi sıra. Şimdi öncelikle bu yetmez, bu peruk çok küçük değil mi diye düşünebilirsiniz. Kesinlikle öyle düşünmeyin. Bu peruk gayet yeterli olacaktır büyük bir kafa için. Bunu tam ortaya yerleştirdiğinizde bu bloğ şeklinde ördüğümüz ilmeklerden her birine bir tane lüle yapacağız. Bu lüleler o kadar böyle kabarık ve güzel görünecek ki tamamen kafasını örtecek. Yani bu konuda bir endişeniz olmasın. Şimdi başlıyorum. İlk lülemizi yaparak başlıyoruz arkadaşlar. Öncelikle zincir çekiyorum. Tam 65 tane zincir çekiyorum ben. Siz isterseniz daha uzun olsun, isterseniz 75, 100, 80, yani rakamını kendiniz ayarlayabilirsiniz. İstediğiniz uzunlukta lüleler yapmak isterseniz zincir sayınızı ona göre belirleyin. Ben 65 tane zinciri bu bebeğim için uygun buluyorum. Başlıyorum yapmaya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 65'e tamamlayıp geleceğim. Evet, 35 tane sık iğnemi yaptım zincirimin üzerine. Şimdi bu aşamadan sonra geriye kalan 30 tane zincirimi de ilmek kaydırma ile yapacağım. Şimdi başlıyorum. Bu şekilde hemen bir sonrakine ilmek kaydırmamı yaptım. Bir sonrakine ilmek kaydırmamı yaptım. Evet, bunu sıra sonuna kadar, yani 30'un tamamını ilmek kaydırma yapıp geliyorum. Ve sıra sonuna kadar kalan 30 ilmeğimi ilmek kaydırma şeklinde örüp geldim. Ve son başlamış olduğum noktaya da bir ilmek kaydırma yaparak bu şekilde kapatıyorum. Evet, bir sonraki ilmeğimi de yine ilmek kaydırma şeklinde örüyorum. Bir tane ilmek kaydırma ördüm. Bir sonrakine de ilmek kaydırma yapıyorum. Yani bir tane atlayıp bir tane bu şekilde lüleler yapacağız.
İlmek kaydırma ile devam ederek atlama şeklimiz de bu şekilde olacak. Şimdi 65 tane zinciri tekrar çekiyoruz. Bu arada burada yapmış olduğum neden 30 tanesini ilmek kaydırma yaptınız derseniz sık iğne şeklinde yaptığımız yerler zamanla göreceksiniz bunlar kıvır kıvır olacaklar. Ama bu ilmek kaydırma yaptığım kısım düz durmasını istediğim kısım. Yani kafasının tam dip kısımlarının biraz daha hem uzun da görünmesini sağlayacak hem de daha düzgün bir şekilde görünmesini sağlayacağı için kafasına yakın olan kısımları daha düz şekilde ördüm. Uç kısımları da daha lüle şeklinde olmasını istediğim için sık iğne şeklinde ördüm. Yani totalde 65 tane yapmış olduğum zincirin 35 tanesini sık iğne ördüm uç kısımlarından. Uç kısımlarından 35 tanesi sık iğne. Geriye kalan 30 tane dip kısımlarından da ilmek kaydırma şeklinde örerek tamamladım. Evet, şimdi bu ilk sırada, bu en dış sırada bir tane atlayıp bir tane bu şekilde lüle yapacağız. Sırayı bu şekilde tamamlayıp geleceğim. Tamamladıktan sonra daha güzel yapmak istediğim şekli göreceksiniz. Evet, şöyle bakın sıranın yarısını ben yaptım. Kıvırcıklığını görüyorsunuz. Yarıya kadar 35 tane zincirimi sık iğne yapmıştım. O yüzden o kısımlar daha kıvırcık, böyle daha lüle lüle duruyor. Bunlar zamanla daha da böyle kıvırcıklaşacak. Bunun saça yakın olan, peruğa yakın olan kısımları ise bakın buralarda da ilmek kaydırma yaptığım için daha düz duruyor. Şimdi ben bu şekilde 65 tane zincir çekiyordum. Anlatayım tekrar. 65 tane zincirin tam 35 tanesini sık iğne, uçtan 35 tanesini sık iğne yapıyorum. Kafaya yakın olan 30 tane kalan zincirime de ilmek kaydırma yaparak bu şekilde tek tek örüyorum. Ve bu arada peruk kısmından da bir tane atlayıp bir tane örüyorum. Yani atlama kısımlarında yine ilmek kaydırma yaparak geçişleri sağlıyorum. Yani aralarında bir ilmek boşluk var. Bu ilk sıramda bir ilmek arayla tek tek hepsini öreceğim. Siz de örün. Hepsini örüp geliyorum. Evet, sıramı bitirdim arkadaşlar. Bakın nasıl oldu. Her yerini, etrafını döne döne bu şekilde ördüm. Şimdi diğer kısımları öreceğim. Yani bilo olarak örmemizdeki sebep zaten bu örgüleri yapabilmemiz içindi. Burada bilo olarak örmediğimiz diğer kısımları duruyor. Bu kısımlardan da her birine tek tek bu şekilde örgüler yapacağız. Bakın bu şekilde uçları kıvır kıvır oldu. Saç diplerine doğru olan kısımlar biraz daha düz geliyor. Bu şekilde saçlar daha da uzun görünüyor. Bu da güzel bir artı oluyor. Siz de kendi isteğinize göre daha uzun, daha da uzun olsun isterim derseniz bu zincirleri arttırabilirsiniz. Bu şekilde yapımını, mantığını ben size anlattım.
Şimdi devam ediyorum. Sırayı bitirdim en son. Bir tane atlaya atlaya örmüştük bu dış sırada. Evet, şimdi devam edelim. Evet. Şöyle ipler karışıyor. En son burada bitirdim. Bakın son sıramı burada yapmıştım. Burada hemen bir sonraki kısma şu şekilde bakın bir üst kısma geçmiş oluyorum. Buraya bir tane ilmek kaydırma yapıyorum. Bir üste geçmiş oldum. Şimdi bu sırada da yine bir tane atlayıp bir tane örgü yapacağım. Bir tane atlayıp bir tane yapacağım. Bunu atlamış sayıyorum. Bir sonrakine geçiyorum. İlmek kaydırmayla ve yine başlıyoruz arkadaşlar yapmaya. Ben 65 zincir yapıyorum. 65 zincirin uçtan 35 tanesini sık iğne şeklinde, son kalan 30 tanesini de ilmek kaydırma şeklinde tamamlıyorum. Şimdi bu ikinci sıramıza aynı usul devam ediyoruz. 65 zincir yaparak evet örgülerimize devam ediyoruz. Evet, 65 tane zincirimi çektim. Tekrar birlikte göstereyim. Şimdi hemen bir değil ikinciye batarak sık iğnelerime başlıyorum. Toplamda uç kısımdan başlayarak yapmış olduğum sık iğne tam 35 tane. 35 tane bu şekilde sık iğne yapıyoruz. Bakın her bir ilmeğe bu şekilde sık iğnelerimi yapıyorum. 35 tane olunca bitireceğim. Evet, 35 tane bakın sık iğnemi yaptım. Geriye kalan şöyle 30 tane zincirim kaldı. Bu 30 tane zincirime de şimdi ilmek kaydırma yapıyorum. Bakın bu şekilde ilmeğimi aradan geçiriyorum. İlmek kaydırma bu şekilde. Evet. Bu şekilde sıranın sonuna kadar ilmek kaydırmamı da yaparak saç tellerimi oluşturmuş oluyorum. Ve sıra sonuna kadar ördüm. Bakın bu şekilde. Şimdi son ilmeğime geldiğimde şu şekilde başlangıç kısmıma ilmek kaydırma yapıyorum. Hemen şöyle göstereyim. Bakın bir sonraki blue'dan kalan diğer kısma ilmek kaydırma yapıyorum. Bu boş bıraktığım ilmek kaydırma kısmıydı. Şimdi diğerine geçiyorum. Ona da ilmek kaydırma yapıyorum.
Buna saç teli yapacağız şimdi. Tekrar başlıyoruz arkadaşlar. 65 tane zincir. Bu şekilde sıramı tek tek döneceğim. Şöyle göstereyim öncelikle, anlatayım. Kısaca az çok anlaşıldığını düşünüyorum. Bu ikinci sıramda yine bir tane atlayıp bir tane saç teli yapacağım. Bir tane atlayıp bir tane yapacağım. Bu şekilde sıramın sonuna kadar yaptıktan sonra isterseniz hani çok sık oluyor, çok böyle yorucu oluyor gibi düşünürseniz iki atlayıp bir de yapabilirsiniz. Ama bence bu şekilde tam ideal oluyor. Dolu dolu, güzel, tam bir saç görünümü sağlıyor yani. O yüzden bana kalırsa sıra sonuna kadar bir atlayıp bir tane örün. Bir atla bir ör şeklinde tamamen şöyle bloğu gördüğümüz bütün ilmekleri bu şekilde saç telleriyle dolduruyoruz. Evet, ben hepsini yapıp geliyorum. Evet, sırayı tamamladım. Hepsini ördüm, bitirdim. Bakın bu şekilde oldu. Böyle döne döne bütün bloğ kısımlarından tek tek böyle lülelerimi yaptım. Ben son iki sıramı 2 ilmek atlayarak yaptım. İsterseniz siz tek atlayın, isterseniz iki atlayın ama 2'den fazla atlamayın bence. Çünkü o da çok seyrek olacaktır. Bu ideal olduğunu düşünüyorum. Bakın <clears throat> duruşu arkadan şöyle bakıldığında uçları lüle lüle, üstler biraz daha düz geliyor ve bu şekilde saçların biraz daha uzun olmasını sağlıyor. Uzun görünmesini sağlıyor. Evet, benim elimde şöyle iki tane kafa var. Normalde bebeklerin standart kafası bu şekilde. Yani bir 35 santim 40 santim arasındaki örmüş olduğum sayfamda da var bebekler. Genelde kafalarını bu şekilde yapıyorum. Ama bu tombik bir bebek. Bana gelen siparişim var şu an. Siparişte bu tombik bebeğe bu saçı yapmamı istediler. O yüzden ben size ikisinde de duruşunu göstermek istiyorum dikmeden. Şöyle kafasına koyarak göstereceğim. Bakın. Şöyle kafasına yerleştiriyoruz. Dikerken de şöyle yerleştirip şuralardan dikiyoruz. Tam kafasına durduğu açıyı belirledikten sonra şu şekilde saçlarının ilk ilmeklerini aşağıya getirip şuradaki peruk kısmından kafasına dikiyoruz etamin iğnesi yardımıyla. Şimdi bakın şöyle bebeğin kafasındaki duruşunu göstermek istiyorum. Bu şekilde tatlı, şeker bir bebek olacak bu dikince. Göstereceğim tamamını da. Arkası da bakın bu şekilde duruyor. Böyle. Şöyle saçının duruş şeklini gösteriyorum. Bakın gayet düzgün. Önden duruşu da bu şekilde tatlı bir şirin bir bebek oldu. Aynı peruğu şimdi normal standart bebeklerimde göstereyim. Standart bebeklerimde de o tombik bebekti bu arada. Bu şekilde Bakın bu şekilde bir duruşu var. Şöyle arkadan da göstereyim. Bakın bu şekilde. Dikince bebeğin gövdesinde daha da güzel görünecektir. Mantığını anlattım size. Bu şekilde oluyor. Ben şimdi dikimini de göstereyim. En son dikildikten sonraki haliyle gelelim. Evet, bakın peruğu ben kafasına bu şekilde yerleştirdim. İlk sıramı yüzüne bu şekilde yaydım. Geri kalan kısmı yukarıda bu şekilde topladım. Şimdi şöyle etamin iğnesine ipimi de taktım yine aynı saç renginden. Ucuna da düğüm attım ipimin. Şimdi bu peruk kısmından bu şekilde döne döne dikeceğiz kafasına saçımızı. Bakın şöyle bir ayarlama yaptım ben. İyice böyle çeke çeke asıla asıla dikeceğiz. Öncelikle bu iğnemi şöyle kafasından herhangi bir yerinden giriyorum. Bu şekilde çıkıyorum. Düğüm atmıştım. O düğüm içinde kalacak şekilde ipimi içine çekiyorum. Evet. O orada sıkıştı. Şimdi şuradan çıkalım. Şimdi dikime başlayacağız arkadaşlar. Şöyle peruğu kafasına ayarladım. Durmasını istediğim şekli bu şekilde. Bu aşamadan sonra şöyle orta noktadan bir iğne takabilirsiniz isterseniz. Ya da elinizde böyle sıkı sıkı tutun. Hiçbir şeyle ilgilenmeden sadece ona odaklanın. Bu şekilde hemen peruğun ilk kısmından şöyle çıkıyorum iğnemi, etamin iğnesini. Çıktıktan sonra artık dikime başlıyorum. Böyle etrafını döne döne dikeceğiz. Hemen bu ilmeğin yanındaki yerden, bakın göstereyim şöyle. Hemen bir sonraki ilmekten batıyorum. Kafadan da bir yerden batıyorum ve herhangi bir yerden şöyle çıkıyorum. Evet, bu şekilde çıktıktan sonra hemen bakın şuradaki iki ilmeği örmüştüm. Buradan çıkmıştım. Şimdi bunun bir arkasındaki ilmekten batıyorum. Şöyle iki ilmek ileriden çıkıyorum. Bu şekilde dönerek örüyoruz etrafını. Şöyle hemen bu tarafından yine batıyorum. Bu tarafından çıkıyorum. Ben dikişi bu şekilde yapıyorum. Siz isterseniz farklı şekillerde de yapabilirsiniz. Ben size kendi yöntemimi gösteriyorum. Buradan giriyorum. Buradan bu şekilde çıkıyorum.
Evet, bu peruk kısmının son aşamasındaki bu uçlarından bu şekilde etrafını döneceğim. Sonra tekrar kaldığımız yerden göstereceğim. Evet, böyle etrafını diktim ve geldim. Şu an şöyle peruk kısmını şu şekilde tuttum elimde ve şu şekilde etrafını diktim. Bu kısmıyla yine ilgilenmeyeceğim. Şu an kafasına peruk tamamen dikili. Hani hiçbir şekilde sorun olmaz. Çıkacağını sanmıyorum. Bu aşamadan sonra isterseniz bu peruk kısımlarının duruş açılarını şöyle elinizle ayarlayıp iğne yardımıyla onları dikebilirsiniz. Nasıl yapacağız derseniz şöyle göstereyim size ufaktan. Mesela ben saçlarını şu şekilde aralarının görünmesini istemiyorum derseniz şu şekilde elinizde belirledikten sonra saçların duruşunu iğne ile, bu etamin iğnemizle yine şuralarından geçerek kafasına bu saçların buklelerini tek tek dikebilirsiniz. Tamamen değil, sadece bir kısmını. Şöyle göstereyim ben. Burada kalmıştım en son. Hemen iğnemi şöyle kenardan çıkarıp bu tarafa alıyorum. Dikmek istediğim açı burası mı? Tam karar verin. Şu ilk kısmı şu tarafa ayıralım. Evet, şu şekilde ayarladım. Hemen şuradan ilmeklerimi bir alttan bir üstten şöyle herhangi bir yerinden şu şekilde girip şöyle diğer ilmekten çıkıyorum. Evet, bu şekilde bakın birleştirdim. Sonra bu ikinci lüleyi alıyorum yanına. Ben birleşik durmasını istiyorum derseniz bu şekilde de böyle dikimlerle uğraşabilirsiniz. Ama şöyle düşünün, kızınızın saçını diyelim ki örgü ördünüz. Tek tek ördüğünüzü düşünün. İlla ki saçların arasında böyle boşluklar olacaktır. Tamamen kapalı olmayacaktır. Bu saçın modeli de bu şekilde. Hani aralarda çok boşluk var, göze çarpıyor gibi düşünmeyin. Çünkü bunun duruşu bu şekilde. Evet, bu şekilde duruşlarını saçların ayarlayabilirsiniz. Bu şekilde dikerek. Ama gerek yok derseniz ben şöyle küçük bir başından göstermek istedim. Arkaları da isterseniz yapabilirsiniz. Bence gerek yok. Bakın şöyle kapattığınız zaman birlikte kapatalım bakalım. Üstteki buklelerimizi şöyle yayarak duracağız. Evet.
Bu tarafa. Evet, bakın hiç öyle abes, kötü görünen bir tarafı yok. Bu şekilde duruşu. Çok da güzel oldu. Ben kafasını bedenine diktikten sonra son duruşunu tekrar size göstereceğim. Evet, bebeğimin kafasını gövdesine diktim. Son kez saçlarının duruşu bu şekilde, onu göstermek istedim. Saçları gördüğünüz gibi lülelerin uç kısımları kıvır kıvır oldu. Sık iğne yaptığım kısımlar kıvırcık olmasını sağladı. Ama ilmek kaydırma yaptığım bu dip kısımlarda biraz daha bebeğin saçının uzun olmasını sağladı. Bu şekilde az çok mantığını anlatmaya çalıştım. Anladığınızı umuyorum. Bu şekilde tatlı bebekler yapabilirsiniz siz de. Daha uzun yapmak isterseniz zincirinizi daha uzun tutun. Bu şekilde görüntüsü böyle oluyor. Şöyle göstereyim. Tatlı, lüle lüle saçlı, şirin bebekler. Size de yapmak isteyen herkese kolay gelsin diyorum. Böyle tatlı cici bebekler yaparak çocukları sevindirin.